Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Vehicle Legends oynayacağız arkadaşlar. Bakın bu benim Roblox hesabım gördüğünüz gibi. Avatarım bu. Yani sık sık değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kulaklığımı takayım. Tamam arkadaşlar, şimdi ee, ne oynayacağız? Vehicle Legends oynayacağız. Çok şey yani Brookhaven'ı kanalımda önceden çekmiştim ama bu şekilde çekmemiştim. Şu anda bilgisayardan oynuyorum. Güneş'in hesabından çekmiştik arkadaşlar. Ee, Güneş'in tabletinden çekmiştik. Şimdi kendi hesabım bu. Hem tabletimdeki hesabım hem de bilgisayarımdaki hesabım. Videoyu like, like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hazırsanız başlayalım. Şimdi e, arkadaşlar Roblox'taki en sevdiğim oyunlardan biri Vehicle Legends. Şimdi e, chat'i de bir kapatalım. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle iyice bir açılsın oyun. Kafasızım. Kafam yok. Tek bir arabam var arkadaşlar. Araba satıp satıp yapıyorum. Ee, işte bu benim ilk bilgisayardan çektiğim videom. Sonunda açıldı arkadaşlar. Bu arada bunu nereden buldunuz derseniz PlayStation'ım var biliyorsunuz kanalımda. Ee, eski videolarıma bakarsanız. Onda PlayStation Plus aboneliğim vardı. Ondan bedavaya geldi şöyle bir emote arkadaşlar. Yani aslında tam olarak emote değil ama Opera Novel'm var bakın. Modifiyesi güzeldir. İyi basıyor. Drift tekerlekleri aldım. Ee, böyle kar canavarı verdi. Onun da emotuydu yani animasyonuydu arkadaşlar. Arkadaşlar daha sizinle çok fazla video çekeceğiz. Neler neler çekeceğim. Lütfen arkadaşlar büyümek istiyorum artık. Abone olun, like atın. Oh. Arkadaşlar yüz yirmi iki bin iki yüz bine kadar kasacağım. Sonra bu arabayı satacağım. Sonra da ee, arabanın adını unuttum. Yeni araba alacağım. Bu arada tanıyorsunuzdur ee, en iyi arkadaşım Mete'yi. İşte Mete'nin arabasının aynısını alacağım ama ben onu alana kadar Mete kasar. Bu arada plakam Ohio. Ohio'yu biliyorsunuzdur yani izleyenlerin çoğu biliyordur. Ohio'yu.
Evet arkadaşlar. Yani aslında bu sizi çok sıkmak istemiyorum. Birazdan farklı bir oyuna geçeceğim. Araba sürü para kazanıyoruz işte arkadaşlar. Öyle bir şey. Şurada bir drift atayım. Çık, e, oyundan çıkacağım ama merak etmeyin, Roblox'ta. Bir oyun. Bugün Roblox oynayacağız. Bunları hemen çıkalım. Bu arada B S videosu gelecek. Ee, ne? Azıcık sizinle parkur yapalım o zaman. Bu oyun da sevdiğim bir oyun. Birazdan favori oyunları, favori oyunlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şunu tam kapatalım. Şimdi e, bakın şu şey, şu şeyi bitirdim ben. Oynadığınızdan birkaç dakika sonra e, size uçan halı veriyor. Tamam mı? Ben gittim bunun tepesine. Şuralardayken filan. yüz K'ya geldim arkadaşlar. Ne oldu biliyor musun? Öldüm. Öldüm. Reset de çekmedim. Oraya geldim. Sonra orada bir tane daire var. Oraya içeri girince Robux alma dairesi. Öldüm. Şimdi bunların hepsini sizinle tek tek yapacağım. Ee, ilk önce şunu bir yapalım hemen. Çok kolay zaten. Arkadaşlar daha yorumlara hangi videoları çekmemi istiyorsanız yazın. Bu arada G T A çekemem. Yoksa PlayStation'dan G T A çekerim ama G T A olmaz ya. G T A cama geçelim. Bakın burada bir taktik var. Bak şimdi. Bu. Sonra bu. Bakın cam köprü taktiklere. Hop. Şöyle kameranızı eğerek yapabilirsiniz. Tamam, burası da bitti. Bu arada bu tüm cam köprülerde işe yaramıyor benim az önce yaptığım profesyonel. Nesi profesyonel? As aslında bunda işe yarıyor hatta. Bu da kamerasını eğerek yapıyordur kesin. Ne? O değil miydi? Değilmiş demek ki. Neredeydim? Profesyonel. Neydi bu ya? Şuydu bak. Lan!
Şu da değil, şu. Şu. Hop. Hop. Buralar kolay bebek oyuncağı. Bir daha böyle demeyeceğim. Asla. Benim böyle bir şeyim oluyor nedense bakın. Top filan dikiyoruz biz okulda arkadaşlarla. Onu bile diyorum. Şimdi nasıl çok iyi dikeceğim ama olmuyor. Şuydu. Bunlar neydi? Bu. Anlamıyorum ya. Bu nasıl bir şanssızlıktır? Şanssızlığıma güveniyorum ben. Kesinlikle. Bir de sonuncuda düşmem. Tamam. Şimdi ne var? Ee, kolay, orta, sert. yüzde iki erişim diyor da orası en kolayı. Bakın orayı aslında en kolayı bu. En zoru buradaki şu, şu merdiven. Bir de o kadar şey ki Brawl Stars sürekli dislike atan böyle dönen kişiler, özellikle Edgar'lar onu çok fazla yapıyor. Toksikler böyle gol atıp dönüyorlar Mortis'te savaş topunda mesela. <clears throat> Bu da çok kolaydı ya. Sertmiş. Sert. Nesi sert bunun? Aslında bak bu lazerler. Tamam, bin lirayı da buradan kap. Ha bu arada arkadaşlar bana Legendary Pet çıktı bu oyunda. Bu oyunu çoğu izleyenlerin neredeyse hiçbiri oynamıyordur arkadaşlar. Eminim. En zor mu? Bu, bu niye en zor? Bu en kolay aslında. Yani şuralar birazcık sıkıntı. Büyük ihtimalle buralardan dolayı oldu. Arkadaşlar burada evet şu kesinlikle. Ah! Geri döndü bir anda. Kendisi yaptı arkadaşlar. Tamam. altı bin al baba. Koş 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 koş. O biler. En zor bitti, imkansız. Bu mu imkansız? Bu en kolaylarından biri ya. Oyuna bu, bu sabah başladım. Hobi falan yapıyorsun. Buna benzer bir oyun oynuyordum ben. yüzde iki erişim. En zorunu bunu yapmışlar. Tamam, tamam hadi. Arada bir kayıyorsun. İnsanlık hali. Ama bak bu hiç ama hiç zor değil.
Ne? Ya hile ya. Bak hile cidden. İki kez ölmüş onlarda ya da üç. Şu palyaço suratını gör, görünce aklıma sürekli Brawl Stars'ta. Pa. Yine o da çok toksik ya. Ah, dört bin beş yüz. Hepsi bitti. Şuna geçmeyeceğim bile. Tekrardan yeni bir oyun. Şimdi ne oynayabiliriz? Sezon Bake the Baby. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bir on iki dakika falan tutarım herhalde. Ki aslında şu an hiç şey de istemiyorum. Davet etmeyeceğim. Davet etmeyeceğim. Arkadaşlar bu oyundan çıkacağım. Şu an hiç bu oyun havasında değilim. Brookhaven'a da şu an hiç girmek istemiyorum ama sizin için gireceğim. Kazım Usta mı girseydim ben? Neyse onu başka bir videoda orijinal oyununu oynarız. Merhaba bana. Şimdi küfür falan yazarlar videomda, böyle içerikler yapmak istemiyorum. Ee, ya şu neydi? Olsun kere. Tamam. Tamam arkadaşlar, bununla dolaşacağım. Bu arada ben de arkadaşlar şu şu bir de o şu hariç tüm her şey var. Horse'u da almıştım galiba. Ayıp olmasın diye. Almıştım değil mi ya? Horse'u bakın hiç tavsiye etmem. Evet almışım. At. O zamanlar çok Brookhaven oynuyordum. Artık hiç oynamıyorum arkadaşlar. Brookhaven artık sıksın. Yani tabii ki de bana göre. Siz sev seviyor olabilirsiniz Brookhaven'ı. Bana göre sıktı. Gaddar koyayım bari şeyimin isminde. Arkadaşlar bu arada bizim evde kedi var biliyorsunuz zaten short videolarından. Her Ramazan, her bayram arkadaşlar. Tabii ki de e, dini bayramlardan ama. <clears throat> Ötekilerde çok zamanım olmuyor. Okulda oluyorum bir de. E, işte kutluyoruz filan o bayramları. Dini bayramlarda Kurban Bayramı'nı çok e, saymayın. Yaklaşık onda da atarım belki. Ama Ramazanları en sevdiğim bayram Ramazan ve Cumhuriyet Bayramı.
Hep yirmi üç Nisan, bir de yirmi üç Nisan çok seviyorum. Tamam, dini bayramları en sevdiğim Ramazan arkadaşlar. Ramazan şeker işte, şeker topluyorum, para topluyorum. İşte o zamanlar Silver'ım, Silver kedim, ona video atıyorum. Onun videoları birazcık fazla izleniyor da üst üste çok fazla attım. Artık Silver sevmiyor musunuz siz arkadaşlar ya? O kadar yorumları çok tatlı çok tatlı yazıyorsunuz. Neyse. Öylesine bir şey yapmış oldum. Bunlar var arkadaşlar. Mesela bu da var bakın. Alabiliyorum. V I P'lerimin olduğuna inanmayanları gösteriyorum şu an. otuz. Bu da var bakın. Başka zaten kaldı mı? Araba olarak. O zaman V I P arabalarında vardır diyeceksiniz. Evet, şunlar filan var bakın. Şimdi şunlar da var, göstereyim. Mesela ben şunu çok seviyorum mesela. Şimdi mesela bu var işte. Otel odası zaten herkeste var. Şimdi bir çıkalım. Ee, şimdi bir bakayım oynayabileceğimiz bir oyun varsa. Bu arada ne oynuyorsan Toilet Tower Defense'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Düşmanım oynuyor zaten. Hatta bir tane videoda Babür adı. Ee, ıslak bezimi sıksam yoksa işte Babür'ün boğazını sıksam, hatta öyle bir video yapmıştım. Efsaneler var. Sonic. Sonic'le Mario niye? Sonic'le Mario niye ayrı yerlere? Şimdi arkadaşlar ben Sonic'i çok seviyorum. Kanalımın ismi bile. Brawl Stars'taki ismim bile. Ve Roblox'taki ismim bile Cihangir Sonic zaten. Sonic var. Yani aslında buradaki Nefso Gaddar yapmıştım. Brawl Stars'takini de e, Gaddar yapmıştım ama şimdi yine Cihangir Sonic yaptım. Bu arada Brawl Stars'ta doksan elmasını götürdüm. Yani bir de asla isim değiştirmeyeceğim galiba.
Ee, YouTube kanalımın ismi de zaten Cihangir Sonic. Tabii ki de burada C ile yapamadım. O yüzden K ile yaptım. Ee, bu oyunu hiç sevmiyorum. Tamam hadi Skibidi Tuvalet'i birazcık seviyorum ama bu oyun nefret ediyorum ya. Yani neyse on beş dakikalık bir video oldu. Çok uzun bir video olamadı arkadaşlar. Ama bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Bu arada yüzümü biliyorsunuz. Yüzümü gösteremiyorum şu anda. Neyse ben de kapatayım bari. Hadi bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.